Yayınımız başladı.
Hayırlı akşamlar sevgili dostlar. Bu akşam da hayırlısıyla sohbetimize başlamış bulunuyoruz. Sohbetimiz sizlere, milletime, bütün insanlığa, bütün alemlere hayırlara vesile olsun inşallah. Ne demiştik? Bu kainatı bir kelebeğin, bir kuşun bile kanat çarpması enteres eder. Yani kainat. Öyleyse bizim konuşmamız da kainatı yankı yapacaktır. Yok olmayan şeydir kainatta yankı. Onun için sohbetimiz siz dinlerken üst boyuttakiler de bizi dinler. Tabii kelimelere değil, kelimelerin içindeki düşünceleri, niyetleri, ilmi, sevgiyi, gayreti ve samimiyeti dinler. Onu anlarlar. Kelimeler değil. Onlara göre bizim düşüncelerimiz o kendi dillerine göre o dille konuşuyormuş gelir. Onlar da bize sinyal verirken sanki bizim dilimizle konuşuyormuşuz gibi, konuşuyorlar gibi olur. Yani telepatik algılar zihinsel belleklere göre ahkam keser. Raks eder yani. Gönülden çıkan dalgalar, sevgiler, enerjiler, yumuşak enerjiler, yapıcı, olumlu enerjiler yine tüm canlılar üzerine, pozitif canlılar üzerine etki eder. Yani evrensel iletişimimiz var. Yani her insanın evrensel iletişimi var. Onun için de ne demiştik? İnsan kainatın canlı kitabıdır. Ha bu kez daha. Tabii bu yine konuşmalarımızdaki gündemi siz belirleyeceksiniz ama ben orada daha önce sorulan sorulara binaen Maji ilminin henüz size ulaşmadığımız, bundan sonra gündeme oturucu olan, gözle görülmeyen varlıkların gözle görünebilmesi için teknolojik aletlerin de kullanılarak o varlıklar görünebilecek, konuşulabilecek, duyulabilecek demiştim. Bazı hassas insanlar, duru görü, duru işitisi olan insanlar, üçüncü göz dediğimiz gözle, epifiz ve hipofiz bezinin birleşiminden meydana gelen dalga boylarıyla zihinsel görü, yani duru görü, duru işiti ve kalbi görü şeklinde birçok yeteneklerimiz var bizim. Bütün insan olarak ruhun özünde var olan bir yetenek bunlar. Yani bu yeteneklerle tüm kainatta bilinen, bilinmeyen, görünen, görünmeyen her şeyi bileceğiz, göreceğiz, duyacağız, anlayacağız. Bu yetenek bizim ruhumuzda var. O bakımdan burada yazmıştım, kısaca video atmıştım. Dünyada e, büyücülük okulları nerede var? Büyücülük ne demek? Soruyordunuz. Ne? İşte büyü de bir değişik bir dalga boyudur. Radyestezi ilmine girer. Egemenizi ilmine girer. İlimdir. Zihin dalgaları, bütün maddedeki bulunan fiziki dalga boyları iç içedir. Mesela şu elimdeki tesbih sizinle iç içe. İşte bu dalga boylarını kullanarak uzaktaki herhangi bir eşyayı hareket ettirmek, bir insanı etkilemek, onu ona şifa vermek, hatta onu kötülüğü hastedip öldürmek bile böyle mümkün. İşte bu tür henüz daha ilim diline oturmamış, halk arasında abes karşılanan, bazı insanların gizlice uyguladığı, kötü insanların elinde de kötü bir silah gibi kullanılabilen bu zihinsel radyestezi ve madde, maddesel radyestezi büyücülük adı altında bir kelimeyle, ifa, basit bir kelimeyle ifadeye çalışılıyor. Kimisi maji diyor, kimisi buna parapsikoloji diyor. Yani psikoloji ötesi bilimler dalı diyor. Kimisi metafizik diyor. Fizik ötesi bilimler dalı diyor. Yani kimisi artık son zaman kuantum diyor vatandaş, biz Türk vatandaşı değil ama ruhsat almış, yok kuantum fiziği falan. Yani atom altı fizik. Çünkü atomla ilgili fizikler madde ilmidir. Yani elimdeki şu eşyanın atom var. Ha, atomla ilgili teknolojik bilgiler başka. Onlar şu anda insanların yaptığı bilimler, aletler şu bu. Ama atom altı dediğimiz partiküller var ya, mesela kuarklar var, atom içi. Atom içi eski madde var.
Atom içi sel zerrecikler var. Bunlara mikro alemler diyor dedik ya hani daha önce. Mikro alemler. Bir atom güneş sistemi gibi dedik. Dünyamız elektron gibi atom etrafında, dünyamız da güneşin etrafında, güneş çekirdek gibi kabul ederseniz e, elektron dünyamız o şekilde teşbih edin. Ve işte böyle hem yukarıya doğru makro dediğimiz yüce alemler var. Kainat da bir yumurta gibi, taze bir yumurta gibi zaten. Ondan sonra bir de mikro alem dediğimiz atom altı alemler var. Bugün bahsedeceğimiz bu şeyler atom altı alemler, mikro alemler bazında bahsediyoruz. Bunlar, bu canlılar ve bu alemler atomdan imal edilmiyor. Hani fiziki bir atomdan imal edilmemiş varlıklar var. İşte bunları da e, anlamak için bin dokuz yüz modern dünya dediğimiz Avrupa, Amerika'da bunların üniversitelerde kürsüleri vardı. Parapsikoloji dersleri. Psikoloji değil bakın. Parapsikoloji yani psikoloji ötesi psikoloji anlamına geliyor. Madde ötesi madde gibi yani. O bakımdan okullar var. Şimdi de yazdım. Bütün dünyada, Afrika'da dahi olmak üzere dünyanın bütün ülkesinde bunların okulları var. Tabii biz halk dilinde tercüme edildiği için büyücülük okulu diye veriyoruz. Orada isimleri başka. Bir vatandaş da bana yazmış şuraya. Demiş ki o yazdığınız mesela bugünkü yayınladığınız videoda ya da dünyadaki büyücülük okullarından bahsetmişiz. Hangi memlekette ne e, nasıl bir okul var diye. Peki siz de bu okullardan birinde okudunuz mu demişti bana. Yazmış şuraya. Çünkü ben okumadım da Nimet Hanım okumuş. Birisi böyle soruyor ya diyor. E soracak diyor. Ne olacak? Soracak tabii. Halbuki ben onun cevabını beni dinleyenler vermiştim. Şermel Üstad herhangi bir kitabı okumaya, herhangi bir ilim tahsil etmeye ihtiyacı yoktur. Çünkü biz evrenin canlı kitabıyız. Biz okuyarak değil, duyarak değil, biz yaşayarak, ruhsal görüyle, kalbi görüyle, zihinsel görüyle olayları müşahede ederiz.
Okuyup size satırlardan okuyup size aktarmayız. Satırlı, sadır dediğimiz gönüllerden okuruz ama satırlardan okumayız. Sadırdan okuruz. O bakımdan benim bir şey okuyup okumamam gerekmez. Biz olayları teferruatıyla biliyoruz. Bize bildirildi. Bize öğretildi. Ruhsal alemde spodyum denen okullar var. Bir insan hiç okuma yazması yoktur. Hatta gerçekten rakamları, sayıları, harfleri bile görmemiştir. Ama ruhsal bedeni, ruhsal bedeni spodyumda okutmuş ise bir dinlerse onu bilgedir. O da bilmez nasıl bildiğini. Daha önce buna söylemiştim. Resulullah gibi çok peygamberler, veliler hiç okuma yazması bile yok. Bilmiyorlar. Ancak spodyumda özel yetiştirilip dünyaya özel geldiği için onlar bilgili olarak dünyaya teşrif ediyorlar. Onun için ne demiştik? Allah cahili sevmez. Oku, ikra, oku. Oku, öğren. Nerede ilim varsa git al. Bir şey çalmak haramdır ama ilim çalmak sevaptır. İlim Çin'de de olsa, Hint'te de olsa, Amerika'da olsa, Rusya'da olsa öğren. Nerede bulursan bul, al, öğren. İlim yapmak ibadettir demiş. İlimsiz iman olmaz, ilimsiz tekamül olmaz. İlmen yakın, aynen yakın, hakka yakın demiştik onun içinde. Hakka yakın olmak istiyorsan ilmenden başla. Taklitçilikle yakın olunmaz. Taklit de yap, yapacaksan tamam. O yapma demiyoruz. Hepimiz yapıyoruz. Şeriat her şeyin temelidir diyor. Ama daha tekamül etmeye başlamadan ömrün bitiyor taklit yapa yapa. Hayır geldin, huyla gittin. Olmaz. Hayvan geldin, hayvan gittin. Olmaz. Kör geldin, kör gittin. Olmaz. Bunlar yanlış. Biz insana aklı doğru yolda kullansınlar diye verdik. Diyor mu Yüce Rab? Diyor. Peki aklını doğru yolda kullanmıyorsun. Yani dünyada küçük bir şeyleri öğrenmek, evrensel alemlerde, sonsuz alemlerde bir şey öğrenmek anlamına gelmiyor. İlim sonsuz ve sınırsızdır.
Tekamül de öyle. Ta ki alemlerin Rab, e, sultanı yani Rabbi olasıya kadar tekamül kanalları açık. Gayemiz burada nedir? Dünyaya geliş gayemiz elbette tekamül etmektir. İlim yapmaktır. Kendini bilmektir. Kendinin farkına varmaktır. Yaşamanın farkına varmaktır. Ne demiştik? Yaşamak dünyadan geçmek değil. Böcekler de geçiyor. Köstebekler de geçiyor dünyada, yılanlar da geçiyor. Gayemiz dünyadan geçmek değil. Ya yaşamanın farkına varmak. Niye geldikse, nasıl akit imzaladıksa onu yerine getirmektir gayemiz. Bir okula gidiyorsunuz. Gayemiz o binaya gitmek değil ki, okul binasına gitmek değil. Ya o okulun öğretisini öğrenmektir. Ben üniversiteye gittim. Mesela. Ne demek o? Gitmişsin, arkada dolaşıp gelmişsin. Gittin mi oluyor? O demek değil ki o üniversitede oturuyor, onu okumuş olman lazım. Dünya, madem ki dünya bir okul, madem ki dünya ilahlar yetiştiren bir okul, dünya okulunu oku. Ama illa ki satır yetmiyorsa satırdan oku, gönülden oku. Madde yetmiyorsa manadan oku. Fizik gözü yetmiyorsa gönül gözüyle oku. Kulağın yetmiyorsa zihinden oku. Telepatik oku. Mutlaka oku. Öğren. Daha da olmazsa kendinde bulunan, var olan, kayıtlı bulunan Akaşa kaydından, geçmiş karmalarından öğrendiği her şeyi oku. Ruhun kozmik belleklerinde var olan, mevcut olan tüm bilgileri oradan oku. İstersen levh-i mahfuzdan oku. Oku ama oku. Tekamül için oku. İnsan olmak için oku. Yüce Yaratıcının sana verdiği sultanlık yetkisini alabilmek için oku. Günahlarla, yanlışlarla, hak yemelerle, yalanla, dalaveriyle onu bunu kandırdınız. Bazen dini terimler söylediniz, vatandaşın duygularını sömürdünüz. Kandırdınız güya. Olmaz. Din taciri yapmayacaksınız. Dinden, madem ki evrensel bir anlayıştır, evrensel bir şuurdur, ilimdir. İlimsiz iman olmayacağına göre onun ilmini anlatacaksınız. Onun ilmiyle yoğrulacak, o ilimle yaşayacaksınız. Ha, o zaman makbul.
Var. Bu girişimi yaparken bundan sonra altın çağa çok daha değişik bilgilerle gireceğimizi söylemiştim. Şimdi artık okulların yöntemi değişecek. Dijital okul gidecek. Dijital para girecek. Daha neler neler. beş G daha fazla G'ler gelecek. Savaş tekniği değişecek. Kavramlar değişecek. Bu arabalar takur tukur bu şeyler, yakıt vakıt olayları değişecek. İkinci medeniyete gireceğiz. İşte o ikinci medeniyetinden başlangıç hem G beşler hem de maji dediğimiz radyestezi bilimi, aslında radyestezi olan yakın ve uzağı etkileyen bu dalgaları kullanarak eşyamızı zihin gücüyle getirteceğiz. İcabında eşyamızı, gıdamızı zihin gücüyle yaratabileceğiz. Madde, var olan maddenin bileşimini yapacağız. Mesela silisyum dioksit mi bu tespit? Silisyum dioksidi zihin gücüyle yapabiliriz. Bunu altına çevirebiliriz, gümüşe çevirebiliriz. Herhangi bir şeyi, otu, ağacı yemek şekli getirebiliriz. Bunlar hep bilimdir, ilimdir. Bilinmediği için büyücülük denmiş, şeytan işi denmiş aslında. İlk zaman otomobiller çıktığı zaman şeytan işi diye kaçarlardı. İlk radyo bizim köyde mescide babam getirdiği için dört köşe bir şey, kırdılar onu. İçine cinden doldurdu konuşturuyorsun diye. Ama şimdi öyle bir şey yok tabii. Onun için hepsinden telaşlanıyorsunuz. Bir şey duyuyorsunuz. Oo, böyle. Cahiller korkar. Bilgi sahibi olanlar korkmaz.